Hı.
Gerekiyor. Ve ellerim titriyor böyle. <laughs> Üçüncü oldu.
Ah, gerçekten mi?
Bütün yarışmada üçüncü oldu. Kesinlikle.
Çok güzel. Tebrik ederim İTÜ. <laughs>
Biz de ODTÜ'nün otobüsüne yükledik. O yüzden ODTÜ'nün otobüsüyle gitti.
Çok iyi.
Bizden teşekkür ederiz ODTÜ gerçek.
ODTÜ, teşekkür ederiz. <laughs>
Yazdı, reddedilmişim. Biz böyle başımızdan <laughs> aşağı böyle kaynar sular döküldü.
Aa.
Şeyler olacak. Berra'nın çok güzel bir sözü vardır. <laughs> Hangisi?
Hangisi? <laughs> Önce kulağımızı. <laughs> Selam millet, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir seriye başlıyoruz. Üniversite Sohbetleri. Bugün ilk konuğum yanımda Eda var.
Merhaba.
Bugün sizinle beraber Eda'ların katıldığı uluslararası bir projeden ve nasıl gittiklerinden bahsedeceğiz. Üniversite Sohbetleri başlıyor. Evet Eda, kendini tanıtır mısın?
Tabii ben Eda, Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği'nde 4. sınıf öğrencisiyim. Geçtiğimiz dönem Avrupa'da düzenlenen uluslararası bir yarışmaya katıldım. Ve bunun hakkında Berra ile sohbet edeceğiz bugün.
Evet, haydi bakalım. Şimdi öncelikle hangi toplulukla katıldın?
Bunu Hacettepe'de bulunan IEEE öğrenci kolunun altında Space Troopers Rover takımı olarak katıldık biz.
Hı. Proje neydi bu arada? Ne projesi?
Projemiz bir rover projesi. ERC'ye katıldık. ERC'nin açılımı European Rover Challenge.
Hı.
İşte Avrupa'daki üniversiteler, yani ismen Avrupa'daki üniversiteler kendi roverlarını yapıyor. Öğrenciler kendi roverlarını yapıyor ve bu roverları biz Polonya'da yarıştırıyoruz aslında.
Hı. Peki bir de rover nedir? Onu alalım.
Rover bir Mars keşif aracı. Sadece Mars'ta kullanılmıyor sanırım. Ay'da falan da kullanılıyor.
Hı.
Genel olarak yani uzayı keşfetmek amacıyla, dış gezegenleri keşfetmek amacıyla kullanılan araçlar, roverlar.
Hı. Hı.
NASA'nın zaten Opportunity'si çok meşhur. Herkes duymuştur diye tahmin ediyorum <laughs> bu işin geek'i olanları.
Koyarız. Onu da koyarız.
Opportunity aslında ilk yollandığında 90 günlüğüne yollanıyor uzaya, Mars'a.
Hı.
Ondan sonra yaklaşık 15 yıl kadar sanırım çalışmaya <laughs> devam ediyor.
Kanka birazdan geliyorum dedikten sonra.
Orada ufak bir hesap hatası yapmışlar. Beklenilmeyen şey Mars'taki kum fırtınaları olmuş. Mars'taki kum fırtınaları rover'ın güneş panellerini temizlediği için rover enerji sıkıntısı çekmemiş. Normalde işte pili biter ve 90 günde pili biter ve kapatırız diye planlamışlar.
Aa.
Ama işte o kum fırtınaları robotu kurtarınca o şekilde aynen artık sistemleri eskidiği için hani bozulmuş gibi olmuş.
Bayağı çalışmış. Vay be. Peki şimdi sizin projenizden bahsedelim. Hani projeye nasıl başvurdunuz? Aşamalar nelerdi? Bir en baştan.
Aslında bu Space Troopers takımı zaten IEEE'de yaklaşık bir 5 senedir falan olması lazım.
Hı hı.
2019'dan beri yanlış bilmiyorsam. Var olan bir takım. Daha öncelerde de bu yarışmaya gidilmesi için hani çalışılmış, daha önce de takımlar oluşturulmuş. Geçen sene de vardı aslında bir takım. Ve işte o takım remote kategoride katılmışlardı. Remote kategori dediğim şey de bir fiziksel bir rover yapmıyorlardı.
Hı hı.
Bilgisayar simülasyonları üstünden aslında yarışmaya katılıyorlar gibi bir şey.
Hı hı.
Bu ekip katılmıştı ve işte onu duyduktan sonra dedim ki ben de katılmak istiyorum. Hani ben de yer almak istiyorum bu takımda.
Hı hı.
İşte sonra başvurular falan oldu. Oralarda bir tık böyle bizim başvuru formları kaybolmuş, bir şeyler olmuş falan, artık ne döndüğünü tam bilmiyorum ama aynen.
Aa.
Benim başvuru bir arada kayboldu. Ben çünkü geçen sene Ekim'in sonuydu sanırım başvurduğumda aynen. Ancak bana Ocak'ta dönüldü.
Hmm.
Aynen önceden. Ondan sonra zaten biz Şubat'ta başlıyoruz.
Bu hikayeyi de bilmiyordum bu arada. <laughs> Evet, peki başladınız. Nasıl rover yaptınız? Yani takımınızdaki dinamikler nasıldı? Ne kadar sürdü?
Takımımızda bizim 5 tane aynen yazılım, bilim, aynen 5 tane alt takım vardı. İşte elektronik, mekanik, yazılım, bilim, bir de organizasyon. O biraz daha şeyde kalıyor. Özellikle diğer 4 kısmı çok önemliydi. İşte mekanikçiler kendi işlerini yapıyorlardı. Böyle fiziksel olarak o rover'ın şasisini yapmak, işte tekerlerini yapmak, onları birleştirmek falan gibi şeyleri yapıyorlardı.
Hı hı.
İşte elektronik takımı adı üstünde elektronik komponentleriyle vesaire uğraşıyorlardı. Biz de yazılım olarak tabii ki yazılımını yapıyorduk.
Hı hı.
Bilgisayarını kontrol ediyorduk. Yani genel olarak böyleydi diyebilirim. Orada önemli bir böyle iletişim çok önemliydi.
Hı hı.
Çünkü yani farklı takımlardan, böyle farklı bölümlerden insanlar, böyle makine mühendisinden, elektronik mühendisinden insanlar, onlarla konuşmak zorundasın, onlara derdini anlatmak zorundasın.
Hı hı.
Onlar sana derdini anlatmak zorunda. Bazen anlaşamıyoruz, bazen uyuşamıyoruz. Böyle böyle şeyler oluyordu. Ama genel olarak çok keyifliydi o takımda yer almak diyebilirim.
Yani ekstra soru, takımınızda hiç kriz yaşandı mı?
<laughs> Yani kriz olarak adlandıramayacağım. Tatlı atışmalar oldu diyelim.
Hı, tamam.
<laughs>
İyi, güzel. Hallettiniz ama sonuçta Polonya'ya gittiyseniz.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam, peki yarışma aşamaları nasıldı? Yani o Polonya'ya gidileceğiniz ne zaman belli oldu?
Yarışmanın hazırlığında yani finalistler belirlenmeden önce 3 tane aşaması oluyor. Bunlardan ilki proposal. Bir proposal belgesi gönderiyoruz.
Hı hı.
Biz yani yarışmanıza katılmak istiyoruz demek aslında bu.
Hı hı.
İşte orada kendi takımımızı tanıtıyoruz. Rover'ımızı tanıtıyoruz. Rover'a bir isim takıyoruz mesela.
Hı hı.
Bizim rover'ımızın adı Cimcime'ydi.
Cimcime.
<laughs> Bunu söylediğim için beni linç edebilirler çünkü Merih olarak gitti oraya ama ilk başta Cimcime'de anlaşmıştık.
Hı hı.
Çok güzel bir isimdi <laughs> bence.
Cimcime çok iyiymiş bu arada. Aynen, cimcime çok iyi.
İşte bunları yapıyoruz. Bir robotun fotoğrafını koyuyoruz. Böyle daha ilk hiçbir şey olmayan halini neredeyse.
Hı hı.
Takımımızın topluca bir fotoğrafını koymuştuk. Bunları hatırlıyorum. İşte şunu kullanmayı düşünüyoruz, bunu kullanmayı düşünüyoruz gibi temel şeyleri ekledik biraz da. Ondan sonra proposal'ımızı yolladık. PDR süreci başladı. Bir ay sonra PDR göndermemiz gerekiyordu.
PDR nedir?
PDR, Preliminary Design Report, yani rover'ın ilk tasarımını aslında aynen karşı tarafa iletiyoruz.
Hı. Ön tasarım gibi.
İşte rover'ımız şöyle parçaları var, böyle parçaları var. İşte elektronik olarak mesela şu kadar güç tüketiyor.
Hı hı.
İşte yazılım teknolojisi olarak bunları kullanıyoruz gibi gibi bir sürü bir sürü şey yazıyoruz. Bu aslında çok önemli bir rapordu yani.
Hı hı. Hımm.
Orada final için gerekli olan puanlardan aynen en yükseğini biz PDR'dan alıyorduk.
A, süper.
PDR'ın ardından da bir video aşaması vardı. Normalde önceki senelerde bu yarışmada proposal'a PDR yollanıyormuş. İşte ardından finalistler açıklanıyormuş ve video rapor yollanıyormuş. Bu şekilde ilerliyormuş.
Hı hı.
Bu sene 10. senesi olduğu için ilk 2014'te başlıyor. İşte bu sene de 10. senesi olması dolayısıyla yarışmanın video raporunu finalist açıklamasının önüne çekmişler. Bizim öyle bir <laughs> şanssızlığımız oldu.
Hımm.
Onu da işte yaptık. Böyle takım kaptanları konuştu. Herkes kendi takımını tanıttı. Neler yaptığını anlattı.
Çok güzel ya. Bayılıyorum üniversitede böyle yapılan etkinliklere.
Değil mi? Ne kadar <laughs> güzel. Çok keyifliydi gerçekten çalışması da. İşte robotun yaptığı işleri, yani işler derken şey yürüyor, gidiyor, işte duruyor falan gibi.
Hı hı.
Onları gösterdiğimiz bir de video oldu. Biz bu üçünü yolladık. Bu üçünü yollama süreci de çok stresliydi. Çünkü tam böyle işte proposal'ın son günü, vize haftasının ortası falan böyle. PDR yollayacağız. Ertesi güne sınav var.
Hımm.
İşte videoyu mesela 8 Haziran'da yolladık.
Evet.
O biliyorsun Haziran'ın başı final haftasıydı bizim için.
Evet. Final haftası.
Yani video böyle bütün o sıkışıklıkların arasında falan çekildi. Yine belgeler bütün o sıkışıklıkların falan arasında hazırlandı. O yüzden bir tık stresliydi.
Evet. Ve sen bunun için OS dersini falan da almadın.
Aynen, ben bu işin zorunlu dersimi almadım gerçekten de.
Üniversite 3. sınıf bilgisayar mühendisliğinde o kadar yoğun ki gerçekten nefes alacak vaktimiz olmuyordu. Hani ben böyle çok şaşırmıştım o yoğunluğa. Hani böyle en bence yoğun yıldı ve çok iyi araya sıkıştırmışsınız.
Yani verdiğim en iyi tercihti <laughs> diyebilirim OS almamak. Onun yerine gittim yapay zekanın temelleri aldım.
Evet.
Düşürmedim de ortalamamı da yükselttim. O dönem onu da başardım.
Çok iyi. Çok iyi.
İşte 8 Haziran'da da video yollandıktan sonra 24 Haziran'da finalist açıklama günü geldi. O müthişti. Çok heyecanlı bir şeydi. Çünkü biz burada toplandık takımca. Ben eve dönmüştüm normalde. Ankara'ya geri geldim sırf takımla izleyeyim diye.
Hı hı.
Ki iyi ki de orada o an lab'daydım. Finalistlerin açıklanması da şöyle.
27 takım çağırıyorlar. Çağırdılar yani 25 normalde ama değişiyor. Bu sene de 27 takım çağırmışlar ve işte 27'den başlayarak birinciye doğru açıklıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi 27 başladı, izliyoruz. Bir de çok hızlı ilerliyor. 27, 26, 25 falan. Biz böyle arka arkaya daha başladığını anlamadan 3 tane takım falan açıklanmıştı.
Aa.
Neyse açıklanıyor. Heyecanlı zaten. İşte 27, 20, işte 15, 10 falan açıklandı. Bizim adımız hala yok. Biz hani tamam videomuza güveniyoruz, proposal'ımıza, PDR'ımıza güveniyoruz ama bir taraftan da diyoruz ki ya bizim daha ilk sene katılışımız ve hani nice takımlar var böyle 5 yıldır, işte 8 yıldır falan böyle burada olanlar.
Hı hı.
Onların videolarını da izliyoruz. Videolar YouTube'a açık bir şekilde atılıyor tercihe göre.
Hı hı.
Onların videolara falan da bakıyorum ve diyorum ki yani bunlar müthiş şeyler.
Hı hı.
Böyle geçen seneki tecrübelerimiz falan diye onları koymuşlar bir önceki yarışmaya gidişlerini.
Hı hı.
İşte şimdi bakıyorum robotları böyle canavar falan acayip şeyler. Yani hani diyoruz
Nasıl onların robotunu alıp yolluyor falan.
<laughs> ya neredeyse gerçekten öyle robotlar vardı. Ve işte onların adları çıktıkça böyle şey olmaya başladı artık yavaş yavaş. Lan acaba gidemeyecek miyiz?
Hı hı.
İşte 10, 9, 8 artık kalbimiz patlayacak heyecandan.
Kaçta çıktınız ben de merak ettim.
7. olduk.
Tamam, çok iyi.
<laughs> 7.
Helal.
olarak oraya finale gitmeye hak kazandık.
Cimcime 07.
<laughs> Kesinlikle.
Evet.
<laughs> İşte orada o sevinç yani paha biçilemez gerçekten. O kadar bekledikten sonra da şey bekliyorduk çünkü ya böyle 22.
Hı hı.
falan olalım da rahat rahat izleyelim.
Hı hı.
Hani gittiğimizi bilerek izleyelim gibisinden çok heyecanlıydık.
Hı hı.
Ondan sonra zaten 7 adımız çıktı, biz bakmadık. <laughs> Birinci, ikinci kimmiş?
Çok iyi.
<laughs> Çok da önemsemedik yani.
Çok iyi.
İşte o yazında hani çalıştık çalıştık ve en sonunda Polonya'ya gittik. Polonya robotun gitmesi de biraz zor oldu.
Nasıl gitti ya robot Polonya'ya?
Yani şimdi normalde uçakla kargolamak istiyorduk. Asıl istediğimiz buydu ama onun pili biraz sıkıntılı bir alet.
Hı hı.
Yani uçaklarda özellikle sanırım taşımak istemiyorlar.
Hı hı.
Belli güvenlik kuralları var. Onlar için gerekenleri bulamadık ya da bulduk. Parası çoktu. Parası hakikaten çoktu bu arada. Yani 30 binler 50 binler falan konuşuluyordu.
Aa,
Odtü otobüsle gidiyordu. Biz de ODTÜ'nün otobüsüne yükledik o yüzden. ODTÜ'nün otobüsüyle gitti bizden.
çok iyi. Odtü, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Odtü gerçekten.
<laughs>
ODTÜ'nün otobüsüyle gitti ve işte bizden 2 gün önce yola çıktı.
Aa, çok tatlı.
<laughs> 2 günde işte Polonya'daydı aynen.
Cimcime.
Arkasından böyle su döktüler falan otobüsün.
Çok güzel.
O şekilde.
Evet, tamam. Vize işlemleri peki. Hani Polonya o vize işlemleri nasıl halledildi? Bu da merak edilecek büyük ihtimal.
Bilim takımından çok kıymetli bir arkadaşımız vardı. O geçen sene Hacettepe ile değil ama Konya Teknik'le olması lazım. Bu yarışmaya gitti, katıldı.
Hı hı.
O yüzden çok tecrübeliydi bu konuda. Gerek bütün yarışmanın işleyişi konusunda olsun, işte gerek bu vize işlemleri konusunda olsun.
Hı hı.
Çok bilgiliydi.
Ve çok yardımcı oldu bize.
Hı hı.
Böyle çünkü o Schengen vizesi için Polonya konsolosluğunun yayınladığı şöyle böyle kocaman bir şey var, doküman var. Yani şu gerekli, bu gerekli falan diye.
Evet. En zor zaten belge işleri bence.
Kesinlikle. O gerekliliklerin hepsini okumuş, bizim için özetledi sağ olsun.
Hı hı.
Hepsini çıkardı tek tek dokümanların.
Hı hı.
Ve işte biz onun hani rehberliğinde bütün o belgeleri çıkarttık, kendimiz de topladık falan.
Hı hı.
Gittik o şekilde parça parça gittik.
Hı hı.
İlk giden arkadaşlarımız geçen seneden farklı olarak bir tane geçen sene elle doldurulan bir başvuru formu varmış. Bu sene onu internet üzerinden doldurmamız gerekiyormuş. Ekstradan onu söylediler. Bir iki belge daha çıkarmışlar sanırım yeni yeni.
Hı hı. Yani Schengen'e başvurdunuz.
Aynen Schengen'e başvurduk.
Güzel. Kaç gününe verdiler ya da kaç haftalığına?
İşte o başvuru, internetten doldurulan başvuru formunda şeyi söylüyor, soruyor hani ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek ve işte kaç günlüğüne istiyorsun vizeyi diye.
Hı hı. Hı hı.
Biz oraya 7 gün dedik. Çünkü işte uçak biletimiz tam bir haftalıktı.
Hı hı.
O 7 günü istedik. O 7 günü verdiler.
Çok güzel.
5 ile 12'si arasında istemişim. 5 ile 27'si arasındaki bir haftalık bir şeyde tek girişlik vize vermiş oldular.
Hı hı. Hı hı.
İşte öyle gittik. O dediğim arkadaş, tecrübeli arkadaş da işte ilk gidendi ve ilk daha bizden daha önce aldığı için pasaportunu. İşte bizim bir grubumuz vardı orada kendi <laughs> aramızda böyle bordo pasaportlar olarak birbirimize destek olduğumuz. O grupta işte şey yazdı, reddedilmişim. O reddedilmişim deyince biz böyle başımızdan <laughs> aşağı böyle kaynar sular döküldü.
Aa! <gasps>
Maddi sebeplerden reddedilmişim dedi. Hani o dedim maddi sebeplerden reddedildiyse ben daha daha az para göstermiştim. Banka hesabına bir para lazım çünkü. Benimki daha azdı. Dedim ben kesin red yedim o zaman. Kesin yani. Gittik böyle işte Ali ile umutsuz umutsuz vize merkezine pasaportu alacağız.
Hı hı.
Arkadaş da şey demişti. Bir böyle zarf içinde veriyorlar pasaportu. Ve işte o zarfı böyle elleyin biraz mıncıklayın. İçinde kağıt varsa reddedilmişsinizdir. Aldım zarfı böyle mıncıklıyorum. İçinde kağıt gibi bir şey gelmiyor elime hani. Diyorum Allah Allah.
Yırtıp bak. Nerede bu kağıt?
<laughs> Kesinlikle öyleydi.
Kağıdımı verin. <chuckles>
<laughs> Beni reddedeceksiniz.
Hayır, reddedeceksiniz diyorum.
<laughs> Kesinlikle reddedilmeyi bekliyorum.
Hı hı.
Yani baktım kağıt yok. Heyecanlanmaya başladım. Açtım. Hala kağıt yok. Allah Allah falan. Böyle bir tane kağıt doldurmamız gerekiyor. İşte pasaportumu aldım, imza atmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ve ellerim titriyor böyle <laughs> imza atarken heyecanla. Nasıl ya reddedilmemiş miyim falan diye şoklar içinde imza aldım, verdim. Zarfı açtım, pasaportu açtım. Vizem orada duruyor. Tada! Çok güzeldi.
Tebrikler efendim. Peki evet, IEEE ya da Hacettepe vize sürecinde ya da herhangi bir süreçte destek verdi mi? Bunu merak ediyorum.
Bize bir bölüm yazısı hazırladılar.
Hı hı.
Hani bu kişiler gidecektir ve geri gelecekler.
Hı hı.
Çünkü Schengen'de özellikle, aynen Schengen'de özellikle en önemli konu çünkü ülkene geri döneceğini kesin ve net bir şekilde bildirmen.
Ya sponsorluk gibi aslında. Lazım. Evet.
İşte okul bize bunu sağladı.
Hı hı. Başka?
Onun dışında bir yardımları olmadı. <laughs> Dürüst olmak gerekirse.
Teşekkürler Hacettepe.
Evet, Polonya'yı nasıl buldunuz?
Polonya çok güzel bir yerdi.
Gezi nasıldı?
Ben bayıldım Polonya'ya açıkçası.
Krakow'a gittiniz herhalde.
Krakow, aynen.
Hı hı.
Krakow'da üniversitedeydik ve üniversitenin çevresi çok güzeldi. Şimdi Hacettepe'den güzel olmasın. <laughs> Üniversiteleri güzeldi.
Hı hı.
Onun dışında şeyleri yani nasıl diyeyim? Toplu taşımasını çok beğendim her şeyden önce. Çünkü bizim burada dıdıt abonman yapmıyorlar.
Hı hı.
Bir kere içeriden şeyden alıyorsun. İşte tramvayın içinde mesela otomatlar var.
Hı hı.
Biletini oradan alıyorsun, yandan alıyorsun, yana okutuyorsun.
Hı hı.
Geçerli oluyor zaten. Hiç kontrole denk gelmedim.
Hı hı.
Hiç bilet falan da kaybetmedim.
Ben geldim.
<laughs> Gerçekten.
Durduruyorlar ortadan arkadan aynı anda giriyorlar böyle herkesi blokluyorlar, herkesin biletine bakıyorlar falan.
Ya evet.
Evet, gergin bir şey.
Herhalde olmayınca da 200 zloty gibi bir cezası varmış onun.
Komik. Evet.
Öyle. Onlara falan hiç denk gelmedim ama ben hiç öyle bir şey yaşamadım.
Hı hı.
Çok tramvay kullandık. Çok kolaydı yani ulaşımı her yere çok kolay hale getiriyordu.
Güzel.
Zaten tramvay kullanmasak bile çok yürünebilir bir yer olduğu için her yere de yürüyorduk.
Ulaşım. Hı hı.
Ben biraz hastalandım Polonya'da, öyle bir sıkıntı oldu. Tam böyle yarışma bitti. Gezmeye başlayacağımız kısımda ben hasta oldum.
Geçmiş olsun.
Havalar soğuktu. Polonya biraz soğuk bir yer.
Hı hı.
<laughs> Onu gördüm.
Aynen.
Onun dışında ya ben mimarisini falan çok sevdim.
Hı hı.
Çünkü o böyle brutalist yapılar falan benim çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
İnsanlar yani ırkçılık bazında çok bir şey görmedim. Biraz şapkalarımız vardı ve işte şapkanın kenarında Türk bayrağı vardı.
Hı hı.
Biraz onu görüp böyle yan yan bakanlar oluyordu.
Öyle mi?
Aynen.
Aa, ilginç.
Şapka olmadığı zamanlarda mesela daha az insanla göz göze <laughs> geliyordum. Şapka olunca daha çok insan bakıyordu.
Aa, ilginç.
Aynen.
Gerçekten, evet. Tamam, peki oradaki takımlar ve okullar nasıldı? Bunu da merak ediyorum.
Oradaki takımlar ya şeylerdi <laughs> yani nasıl diyeyim?
Eğitimleri nasıldı mesela?
Hmm.
O esneklik var mıydı? Destek almışlar mıydı?
Destek evet vardı. Birinci İsveç takımı oldu ve İsveç takımının mesela bunun için ya bu yarışmaya katıldıkları için not aldıkları bir dersi var. Ders mi var artık?
Hı hı.
Belki de proje olduğu için komple not alıyorlardır. O kadarını bilemiyorum.
Hı hı.
Ama bu tarz bir avantajları var mesela bize göre.
Hı hı.
Ben çünkü daha önce de söylediğimiz gibi operating system bırakarak gittim oraya.
Evet.
Onun dışında Almanların sanırım yine aynı şekilde böyle bir notları vardı. Başka da genel olarak artıları buydu diyebilirim.
Hı hı.
İmkanlar açısından çok şanslılardı.
Evet, imkanları da merak ediyorum.
Çünkü bütçeleri çok yüksekti. Yani bizim burada kısıtlı bir bütçemiz vardı.
Bütçesi nereden geliyor peki onların?
Okul veriyor, okul karşılıyor genelde.
Aa, okul karşılıyor. Aa.
Yani aynen. Ya okul karşılamasa bile zaten o komponentler ucuz. Yani onların ülkelerinde ucuz.
Hmm, aa.
Çünkü biz de onların ülkelerinden almaya çalışıyoruz ve araya işte gümrük mümrük hepsi girince çok pahalı oluyor bir anda.
Aa, evet. Aynen. Peki şey, özel okul mu devlet okulu muydu onlar?
Devlet okulu.
Aa, devlet okulu. Aa, çok evet.
Onların avantajları genel olarak oydu yani.
Devam.
Biz burada mesela bazı şanssızlıklarla karşılaştık gerçekten de o konuda, işte bozulan falan aletlerimiz oldu ve yerine koyamadık.
Hı hı. Sponsor bulmuş muydunuz?
Sponsor da bulamadık kolay kolay. Çünkü yani anlıyorum da bir taraftan ilk kez kuruldu takım ve işte diyebildiğimiz tek şey bakın biz finale gitmeye hak kazandık.
Hı hı.
Yani daha öncesinden olsa ve işte şunu bunu yaptık desek, onları söylesek, işte bu yıl bunları amaçlıyoruz desek birileri sponsor olmak isteyecektir.
Evet. Hı hı.
Yine tabii sponsorlarımız vardı şimdi.
Toplumsal mesaj verelim.
Onları
Evet. Hacettepe'den, bu tür okullardan, bu Teknofest olsun, uluslararası yarışmalar olsun, sponsorluğunuzu bekliyoruz ki daha güzel projeler yapabilelim. Evet.
İmkan verilseydi olmadı. İmkan olsaydı, daha iyi imkanlarımız olsaydı daha iyi şeyler yapabilirdik. Yani kesinlikle.
Evet. Kesinlikle. Zaten hiçbir şüphe yok ondan. Evet, peki. Katılacak olanlara ne tavsiye veriyorsun? Şu an insanlar bunu izledi ve heveslendi.
Ne tavsiye veriyorum? Vallahi alabiliyorlarsa 10-12 günlük falan alsınlar vizeyi. Daha çok <laughs> gezsinler yani Polonya'da. Onun dışında ya anlatılmaz yaşanır bir şey diyebilirim ya gerçekten.
Katılsınlar mı?
Katılsınlar kesinlikle. Herkes deneyimlemeli bence. Çünkü işte gerek takım çalışmasının içinde bulunmak olsun. Bir yerlere başvururken bu çok önemli bir soru. Bana birkaç defa geldi.
Evet.
Hani daha önce hiçbir takımda yer aldın mı? İşte takım çalışmasında neler çok önemli falan gibi ya da işte orada tecrübelerini falan anlattığın zaman mesela bir artısı oluyor mutlaka.
Kesinlikle çok önemli. Hı hı.
O yüzden böyle bir takımın içinde yer almak çok güzel. Ya edinilen arkadaşlıklar çok güzel. Yine orada gidip farklı insanlarla tanışmak çok güzel. Biz mesela Polonyalı bir kızla yaklaşık 1,5 saat falan konuştuk ve artık konuşmaktan böyle boğazımız ağrımaya başlamıştı. Sesimiz kısılmıştı yani. Orada tanıştığım insanların adlarını hatırlamıyorum. <laughs> Şu an Çinliler falan vardı. Kendi dilinde bir şeyler söyledi ve ben hiç anlamadım mesela.
Ama çok güzel oraya gidip böyle hani bir proje, yani mesela gezmek için gitmek de çok güzel ama bence proje ve okul için gitmesi bence çok daha böyle ayrı bir tadı var yani.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani bir kere işte topluca gidildiği için onun güzelliği var orada. Çünkü konuşabilecek, anlatabilecek, derdini anlatabilecek muhataplar da buluyorsun. Açılmak için böyle geniş bir alanın da var.
Hı hı.
O yüzden yani kesinlikle herkesin katılması gerekir gibi düşünüyorum. Katılabilen, imkanı olan katılsın.
Evet, peki son sorumuz. Eleştirin var mı? Herhangi bir eleştirin, burada söylemek istediğin bir şey ki böylelikle diğer senelerde insanlar daha güçlü takımlar kurabilir, daha güzel katılabilir.
Eleştiri, ya eleştiri olarak söylemeyeceğim ama yapıcı tavsiye olarak aynen.
Yapıcı tavsiye.
Yani biz bu kültürü şu an Hacettepe'de ileri taşımak istiyoruz. Bunun sebebi de mesela Türkiye'den de bunu yıllarca yapan okullar var ve dediğim gibi diğer takımlar da hani yıllardır bu yarışmaya katılan okullar var ve artık adlarını duyurmuşlar. Yani özellikle bu işte yarışmanın içine girince biraz daha böyle bunun geek'i olunca duyduğum, Sürekli bildiğin bazı isimler var.
Hı hı.
Ben Hacettepe'nin bunlardan biri olmasını çok istiyorum.
Hı hı.
Bu yüzden bildiklerimizi, yani öğrendiklerimizi biz takım olarak gelecek takıma aktarmayı düşünüyoruz. Ama mezun olacağız.
Evet.
Sonuçta bir noktada bitecek.
Hı hı.
Bu yüzden hani gelecek sene katılacak insanlar ya da ondan sonra sene katılacak insanlar da bütün kendi kişisel hırslarını, işte küslüklerini vesaire bir kenara bıraksınlar. Ve ne biliyorlarsa, ne öğrendilerse bir sonraki takıma versinler.
Evet, bir dokümantasyon oluşturulsun aslında, bir kültür oluşturulsun, devam ettirilsin.
Kesinlikle.
Takım kaptanları tarafından, toplulukların başkanları tarafından. Hani bu saçma sapan hiyerarşiden öte bu yapılan projeler aslında değerli.
Kesinlikle aynen öyle. Çünkü ya böyle bir şey kişisel hırslara giderse çok yazık olur. Biz mesela dediğim gibi 6 ayda yaptık ve 6 ay çok kısa bir süreydi bunu yapmak için.
Hı hı.
Gerçekten çok kısa bir süreydi. Biz orada geliyorlardı mesela takımlar. Team Zone diye bir yer oluşturmuşlardı. Bir garajdı aslında ve işte her spotu böyle bir takıma vermişler. Orada çalışılıyor falan. Orada takımlar geziyordu birbirlerinin işte alanlarını falan ve işte birileri gelip de bize hani rover'ınızı anlatın falan dediğinde biz 6 ayda yaptık diyorduk ve herkes böyle wow 6 ay süper muhteşem, hani biz ilk katıldığımızda gelememiştik bile, işte yürümemişti bile, şu olmamıştı bile falan dedikleri çok oldu.
Hı hı.
O yüzden bu güzel bir başarıydı. Bütün böyle hiç yokluktan başlayarak getirdik.
Evet.
Şu an gelecek sene için gereken yani bütün alet edevat neredeyse var. İşte robotta kullanılan bütün komponentler hazır yerinde.
Evet.
Artık bundan sonra yapılması gereken üstüne koyarak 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 ilerlemek.
Evet. Kümülatif.
Ve işte Hacettepe'yi de aslında burada şey yapmak. Mesela bu sene ODTÜ. Ay ODTÜ değil pardon, İTÜ. Orada 3. oldu.
Ah, gerçekten mi?
Bütün yarışmada 3. oldu. Kesinlikle.
Çok güzel. Tebrik ederim İTÜ. <laughs> Tebrik ediyoruz sizi.
Yani bu büyük bir başarı.
Çok güzel.
İTÜ bunu 2016'dan beri sanırım yapıyor.
Evet. 8 yıl.
2016'dan beri bu yarışmaya katılıyorlar. Artık ya bu konuda pir olmuşlar.
Bu işin piri olmuşlar.
Ve İTÜ mesela bu başarılarıyla gazeteye çıktılar. Biz Hacettepe'nin adını da bu şekilde duyurmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü Hacettepe gayet köklü, gayet güzel bir üniversite.
Evet. Ya ben görüyorum bir de ya o kadar fazla takım çalışıyor ki ya bu İHA'da falan delicesine takımlar sabah akşam geceleyerek hani hangi arkadaşlarım var ki görüyorum ki ben de hani Teknofest'te çalışmışlığım var.
Evet.
Hani siz katılmışsınız, IEEE öyle ki daha ne topluluklar var. Yani çok değerli tavsiyeler verdin bence. Lazım.
Kesinlikle.
Evet, peki son olarak eklemek istediğim bir şey.
Katılın arkadaşlar.
Katılın.
<laughs> Topluluklara girin.
Katılın. Topluluklara girin arkadaşlar.
Projelere girin. Yani bunlar üniversite bittikten sonra geride kalan şeyler olacak. Berra'nın çok güzel bir <laughs> sözü vardır.
Ne demiştim ya?
<laughs> Hangisi?
Hangi? Önce kulağıma söyle.
Birinci sınıfta o bilgisayar mühendisliğinin en alt katında, o soğuklar içinde matematik dersine giderken Beatles konserine gidecektik akşam.
<gasps> Caz konserine, evet.
Aynen, caz konseri ve oraya işte Emirhan ya gelsem mi gelmesem mi falan diyordu ve sen demiştin ki o matematik dersi değil, bu konser aklında kalacak. Ve ondan sonra hepimiz gitmiştik <laughs> gerçekten de.
Evet. Evet, hepimiz <laughs> ve konser çok güzeldi ya.
İkna et. Çok güzeldi bu arada.
İyi ki gitmiştik gerçekten. Evet.
Bizi orada çok güzel ikna etmiştin. Bu kesinlikle insanların mottosu olmalı. Yani tabii ki burada böyle dersleri bırakın, salın, <laughs> hiçbir şey yapmayın, hiç ders çalışmayı tamamen topluluk kasın demiyorum ama kesinlikle en azından bir tane etkinliğe katılmış olmak çok fazla şey katacaktır üniversiteye.
Evet. Yani kendinize bir şey bırakın ve bu not olmasın. Çünkü not kalmıyor. Ama etkinlikler ve arkadaşlıklar kalıyor.
Kesinlikle. Yani 10 sene sonra mesela not önemli olmayacak ama 10 sene sonra hala ilk defa yurt dışına çıkışımın Polonya olduğunu sayıklıyor olacağım mesela.
Çok güzel.
Bir gün tekrar Polonya'ya gitmek için uğraşacağım mesela.
Evet, çok güzel ya. Çok yani duygulandım. Çok güzel <laughs> konuştun ya. Çok iyi anlattın yani.
Teşekkür ederim.
Evet, kapatıyorum o zaman videoyu. Evet dostlar, o zaman kendinize iyi bakın. Eda'nın söyledikleri kulağınıza küpe olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. Daha fazlası için abone olun, destek olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Eda'nın söyledikleri ne olur? Cebinize bir şey derler ya. Buraları keseceğim.
Yani kulağınıza küpe olsun diyeceğim ama.
Evet. Bir de kapak fotoğrafı. Ne yapalım? Şöyle bir şey yapabiliriz. Ya da ne yapmak istersin?
Ya, okey bence.
Tamam, okey.
<laughs>
Ekstradan tamam. Cidden çok iyi konuştun bu arada. Çok iyi ifade ettin kendini.
Teşekkür ederim. Bu konuda geliştiğimi düşünüyorum giderek.
Böyle hani